Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bandicam'da nasıl sınırsız video çekileceğini göstereceğim. İlk olarak lafı uzatmadan Bandicam'ı indireceksiniz. Ee, linkini vereceğim size hemen. Zaten Bandicam yazsanız da olur. Şöyle download Bandicam. Ben çoktan indirdiğim için e, göstermeyeceğim size hemen. Bütün versiyonlar için geçerlidir bu. Neyse. İkinci olarak arkadaşlar e, en önemli kısma geldik. Keymaker. Bunun da linkini altta verdim arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Buradan Keymaker'ınızı indireceksiniz. Arkadaşlar ama şöyle olacak. İlk Bandicam'ı indireceksiniz. Sonra Bandicam'ı bir kere çalıştıracaksınız. Çalıştırdıktan sonra bu verdiğim Keymaker'ı açacaksınız. Sonra Bandicam'ı açtınız ya, şöyle durun bir açık, şöyle açık kapayım ben video ayarları. İşte ama başta arkadaşlar Bandicam kapalı olması lazım. Bandicam kapalı olduğu halde buraya rastgele bir e-mail adresi, mesela blablabla falan at gmail nokta com. Unutmayın, Bandicam kapalı olması lazım. Register application yapalım. Burada Bandicam register successfully. Ama ondan önce Keymaker'ı zaten Keymaker'ı aç açmadan önce onu görev yöneticisi olarak açmanız lazım. Neyse, bunu yaptık mı kapatabilirsiniz bunu. Sonra veya kapatmayın. İşinizde işe yaramıyorsa kapatmayın. Bandicam'ı açacaksınız ve ve ama bana şöyle demeyin. Orada şey kayıtlı değil falan demeyin arkadaşlar. Ee, o otomatikman zaten size sınırsız video çekimini yapacaktır. Ama bunu her zaman yapmanız lazım arkadaşlar. Mesela video bitti. Yeniden Bandicam kapatıp Keymaker'ı açıp rastgele bir e-mail yazacaksınız falan, sonra yeniden açacaksınız. Böyle olacak. Sonra bana yorumlarda işe yaramıyor falan demeyin arkadaşlar. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Umarım anlamışsınızdır. Anlamayanlar için şey e, açıklamada zaten yazılı olarak vereceğim. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.